A B D'nin Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'ya hedef alan operasyonu bölgede yeni bir jeopolitik dönemin kapısını araladı. Latin Amerika'yı ve Venezuela'yı bundan sonra ne bekliyor? Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Emrah Kaya ile konuşacağız. Emrah Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Şöyle ki A B D'nin Venezuela Devlet Başkanı Maduro'yu yakalamaya yönelik operasyonu sonrası Latin Amerika'yı nasıl bir dönem bekliyor?
Açıkça söylemek gerekirse Latin Amerika ülkelerinde e, Hugo Chavez'in doksan dokuzda seçimi kazanıp iktidara gelmesiyle birlikte bir sol yükseliş vardı ve bu sol yükselişin temel trendi Amerika'dan uzaklaşma yolundaydı. Özellikle Venezuela'da, e, bununla birlikte Bolivya gibi ülkelerde Amerika ile olan ilişkilerin gerginleştiği ve o Amerika'nın bin sekiz yüz yirmi üçteki Monroe Doktrini ile ilan ettiği arka bahçem, arka bahçemde benden aykırı, benden izinsiz top oynayamazsınız politikasının dışına çıkılmaya başlandığını gördük. Bununla birlikte biz özellikle bu Maduro'ya gerçekleştirilen operasyon ya da saldırıyla birlikte aslında Latin Amerika'daki sol liderlere bir mesaj verildiğini görüyoruz. Burada da bizim çıkarlarımıza aykırı, bizim politikalarımıza ters giden, bizim küresel veya bölgesel rekabette bize rakip olan aktörlerle rahat rahat ilişkiler geliştiremezsiniz mesajı verildiğini görüyoruz açıkçası. Bu noktada da zaten yaklaşık olarak bir iki yıldır da Arjantin'de Milei'nin seçilmesiyle daha sonra kısa süre önce de Bolivya'da yine sağcı bir liderin iktidara geçtiğini biliyoruz biz. Burada sağcı bir yükseliş söz konusu ve e, Latin Amerika'da, Venezuela'da gerçekleştirilen son operasyonla birlikte bu sağcı grupların, sağcı kesimlerin daha da güçleneceği, sol liderlerin veya sol e, partiler tarafından yönetilen devletlerin ise önem kaybedeceğini söylememiz mümkün. Burada da tabii bu liderlerin politika geliştirme alanlarının da daha da sınırlandırılacağını söylemek mümkün açıkçası.
Maduro'nun yerine gelen Delcy Rodríguez Washington'la işbirliği mesajları veriyor. Bir diğer taraftan da Trump seni de alırım daha ağır bedeller ödersin tehdidinde bulunuyor. Bu gelişmeler Venezuela'da gerçek bir siyasi geçişe mi işaret ediyor yoksa ülkeyi daha büyük bir kriz mi bekliyor?
Açıkça söylemek gerekirse yani burada üç tane temel senaryodan bahsedilebilir. Birincisi evet bir geçiş süreci e, ve bu Amerika ile anlaşılarak gerçekleştirilecek ve Maduro'nun özellikle bin dokuz yüz doksan dokuzdan beridir e, Venezuela'yı sol bir liderin ya da sol liderlerin yönettiği düşünüldüğünde devletin zaten ideolojikleştirildiği ve kurumların da benzer ideolojiye sahip olan insanlar tarafından e, görevlendirildiğini biliyoruz çeşitli devlet kurumlarında. Bu noktada da Venezuela yönetiminde veya Venezuela bürokrasisinde açıkçası güçlü bir anti-Amerikancılık söz konusu. Diğer senaryolara baktığımızda ise demokratik seçimlerin yapılması durumu söz konusu veya ben marjinal bir adım olarak da Venezuela'da bir darbe girişiminden özellikle e, Amerika ile Rodriguez arasında yapılan uyum ya da anlaşma neticesinde bunu bütün e, devletin, devlet kurumlarının kabul edeceğini düşünmüyorum. Bu noktada da Venezuela'da açıkça söylemek gerekirse e, bir çatışma sürecinin yaşanma ihtimali yüksek ve Venezuela devleti şu anda çok kırılgan bir yapıda. Yani özellikle şunu da bilmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda Hugo Chavez iktidara geldi. iki bin iki yılında Hugo Chavez'e bir darbe girişimi gerçekleştirildi. Daha sonra yine iki bin iki yılında Venezuela petrol şirketinin Hugo Chavez'e karşı genel bir grev başlattığını biliyoruz. Tabii bu süreçte bu darbe veya grev çerçevesinde devlet kurumlarında bulunan Amerika'ya yakın olan isimlerin tasfiyesi gerçekleştirildi. Ancak günümüzde E, tabii bu tasfiyelerin neticesinde Hugo Chavez'e yakın veya sosyalist, ulusalcı kimliğe yakın olan aktörlerin e, görevlendirildiğini biliyoruz. Ve yaklaşık olarak yirmi yıldır da yirmi beş yıldır da bu süreç devam etti. Bununla birlikte de Maduro'nun görev, Maduro'nun yakalanması ve Amerika'ya götürülmesi sürecinde şöyle bir gerçek söz konusu. Sadece Maduro ve Maduro'nun eşi yönetimden uzaklaştırıldı. Ancak hala Maduro'ya sadık olan Savunma Bakanlığı'nın biz görevde olduğunu biliyoruz. Bununla birlikte Amerika, e, Venezuela yönetiminde e, Maduro'yu destekleyen ya da Hugo Chavez e, çizgisinden gelen çeşitli aktörlerin hala aktif görevlerde olduğunu biliyoruz. Bu aktörler Amerika ile uzlaşı olduğu süreçte bile bunu kabul edeceklerini sanmıyorum ben ve bir tepki ortaya koyacaklardır. Bu da tabii ya e, açıkça söylemek gerekirse bir darbe girişiminde bulunulabilir e, Rodriguez'e veya daha sonraki gelecek olan isimlere ya da Latin Amerika'da biliyorsunuz güçlü bir sol hareket, gerilla hareketi ya da terör hareketlerinin olduğunu biliyoruz biz. Buna benzer bir sürece ilerleyebilir ve e, Venezuela'da bir gerilla grubunun özellikle anti-Amerikancılık çizgisinde bulunan bir grubun ortaya çıkma ihtimalinden de bahsedebiliriz.
Dışişleri Bakanı Marco Rubio, A B D Venezuela'yı doğrudan yönetmeyecek ancak petrol karantinası sürecek dedi. A B D'li petrol şirketlerinin dönüşü, üretim kapasitesi ve küresel arz dengeleri açısından ne anlama geliyor?
Şimdi şöyle, A B D'nin hatırlarsanız Trump'ın da sürekli olarak söylediği bir şey vardı. Bizim petrollerimizi çaldılar mealinde. Aslında bu geçmişte Amerika'ya tanınan çeşitli hakların kamulaştırma, işte devletin e, petrol piyasasına el koyması, o üretim sahalarını kontrol etmesi, işlenme sürecinin çıkarılması ve bununla birlikte de dünya ticaretini, dünya piyasasına sunulması noktasında biz Venezuela devletinin başat rolü oynadığını biliyoruz. Bu süreçte de Amerika Birleşik Devletleri'nin gerek gerek Venezuela piyasasında gerekse, gerekse de bu petrolün e, dünya piyasasına ihracı noktasında Amerika'nın etkisinin önemli ölçüde kırıldığına şahit olduk. Bu da Amerika'da çok büyük bir rahatsızlığı da beraberinde getirdi ve Trump'ın konuşmalarını incelediğimiz zaman temel vurgunun biraz daha petrol üzerinden şekillendiğini görüyoruz açıkça söylemek gerekirse. Tabii şu anda yönetim değişti ama devletin ya da lider değişti ama devletin yöneticilerinin hala e, eski çizgide bulunduklarını biliyoruz ve bu noktada da Amerikalı şirketlerinin piyasaya girip üretimi domine etmeleri noktasında bir devlet, Venezuela devletinin kurum kuruluşlarının bir direnç sergileyeceğini söylemek mümkün. İkincisi ise Venezuela Amerika'dan uzaklaştığı süreçte Çin ve Rusya'ya yaklaştı. Özellikle Çin'in biz bölgede çok önemli yatırımlarının olduğunu biliyoruz. Ve bu süreçte de Amerika açıkçası bu attığı adımla birlikte o Venezuela ekonomisindeki ya da Venezuela petrolündeki Çin'in etkisini de kırmaya çalışıyor. Bunu çok hızlı bir şekilde hayata geçirmeleri durumunda A B D ile Çin'in karşı karşıya gelme ya da aralarındaki o tansiyonun artma durumu söz konusu. Ancak bunu daha kontrollü bir şekilde gerçekleştirdiklerinde ki Trump'ın konuşmasında da yine petrolü Çin alacak diyordu açıkçası. Orada temel vurgu ama bu petrolün çıkarılması, işlenmesi, dünya piyasasına sunulması Amerikalı şirketler üzerinden gerçekleştirilecek. Burada da biz Amerika'nın bir nebze de olsa daha dengeli bir politika izlemeye çalıştığını görüyoruz.
Peki Trump'ın yeni askeri müdahale imaları ve bölge ülkelerine yönelik sert söylemi Latin Amerika'da A B D karşıtlığını mı güçlendirir yoksa caydırıcı bir etki yaratır mı? Bu yaklaşım uzun vadede Washington'ın bölgedeki nüfuzunu nasıl etkiler?
Şimdi şöyle, orada tabii devletlerin, e, örneğin Kolombiya'ya baktığımız zaman Kolombiya'da bir sol parti, Petro dediğimiz eski bir gerilla üyesinin yönetimde olduğunu biliyoruz. Ya da Brezilya'ya baktığımızda Brezilya'da yine e, İşçi Partisi'nden gelen ancak ne kadar sol olduğu tartışmalı, biraz daha merkez sola yakın olduğu söylenebilecek bir e, Lula yönetiminin olduğunu biliyoruz biz. Burada biz Latin Amerika'da sol dediğimiz zaman biz açıkça söylemek gerekirse hepsini sosyalist, komünist ya da radikal bir grup içerisinde sınıflandıramıyoruz. Bazıları halkçı, bazıları merkez solcu, bazıları merkeze daha yakın siyasi çizgilere sahip. Tabii Trump'ın yaptığı açıklamalar ya da Amerika'dan gelen tehditler bize bu devletlerin hangi çizgide olduklarını önemli kılıyor. Özellikle Petro'nun biz özel, A B D'ye karşı daha dengeleyici bir politika izlemeye çalışacağını, Çin'le ve Rusya ile daha çok yakınlaşacaklarını gösteriyor. Ancak Brezilya'nın biraz daha temkinli hareket edeceğini söylemek mümkün. Çünkü Brezilya geçmişte de örneğin Dilma Rousseff isimli e, devlet başkanlarının Amerika'nın müdahalesiyle iktidardan uzaklaştırıldığını biliyoruz biz. Bu süreçte özellikle yargı yasama kararlarına yapılan müdahalelerle birlikte e, ve böyle bir e, şey gerçek. Yani Amerika bölgede askeri olmasa da siyasi, sosyal, işte yargı kararlarına ya da yargıya müdahale ederek açıkçası liderleri köşeye sıkıştırma ihtimalleri söz konusu. Bunu da göz önünde bulundurdukları için net bir perspektif çizmek şu aşamada zor. Ama e, örneğin Kolombiya'ya dair yaptığı açıklamalar, Kolombiya kuruluşundan beridir, bağımsızlığından beridir genel olarak hep Amerika'ya yakın bir devlet olarak konumlandı açıkça söylemek gerekirse. Sadece bu son seçimlerde Petro'nun iktidara gelmesiyle birlikte solcu bir liderin biz yönetime geçtiğini biliyoruz. Bu solcu yönetimin lidere geçmesi de çok kısa bir zamanda devleti domine edecek kadroları teşkil edemiyorlar. O yüzden de Kolombiya yönetiminde güçlü bir zaten şey var. Amerika taraftarı olan kesimler de var. Bundan bir iki yıl öncesini hatırlarsak Petro'ya dair Amerika işte Petro'ya bir darbe girişiminde bulunulmaya çalışılıyor. Kolombiya'da bir darbe gerçekleştirilebilir tartışmaları vardı. Biz de bu noktada baktığımızda açıkçası Amerika'nın bölgeye çeşitli açılardan müdahale edebilme kapasitesinin olduğunu görüyoruz. Bu noktada siyasi liderlerin bir nebze de olsa Amerika ile ortak bir çizgiye gelmeye ya da geliştirdikleri dış politikada, iç politikada Amerikan faktörünü göz önünde bulunduracaklarını söyleyebiliriz. Ancak Latin Amerika'da güçlü bir sol akım da söz konusu. Tarihsel olarak siyasete etki edemeyen grupların gerilla hareketleri kurup bu gerilla hareketleriyle Amerika'ya karşı bir tutum sergilemeye çalıştıklarını biliyoruz. Buna benzer gene bir toplumsal hareketlenme gerçekleşebilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.